Maçın ilk yarısında milli takımımız maalesef bir oyun ortaya koyamadı. Yani maça iyi başladı ama golü bulduktan sonra Bulgarların hemen golü bulması onlara bir özgüven getirdi. Böyle ilk golleriydi zaten elemelerde. Bulgar milli takımı tuhaf bir milli takım. Yani uluslararası pek tecrübesi olmayan, son maçta da teknik direktör ve kadroda büyük değişiklik var. Hem yeni bir teknik adam hem 7 tane oyuncu değişik. Bulgarlar böyle koşarak o yeteneksizliklerini telafi etmeye çalıştılar.
Biraz da sert bir futbol oynuyorlar.
Biraz da sert futbol, daha fazla koştular ve ilk yarıda biz hiçbir şey yapamadık. Sen dediğin gibi belki zeminden kaynaklı çok top kaybettik, çok ayağımız kaydı. İlk yarıda bir varlık gösteremedik. İkinci yarıda biz onları hataya zorladık. Burada da bence maçın yıldızı Kenan Yıldız, tartışmasız.
Gecenin yıldızı diyorsun yani.
Evet, yani ilk yarıda etkisizdik. İkinci yarıda o hemen 49. dakikada o oyuncuyu kovalaması, Bulgar oyuncuyu, onu da aşırtması, topu kendi kalesine göndermesi.
Popov'un.
Evet, maç bir anda belki bence maçın da kırılma dakikası 49. dakikadır. Yani maç o esnada kırıldı. Sonra arkadan Kenan'ın 5 dakikaya sığdırdığı 2 gol daha var. Şimdi burada Montella'nın ben bir şeyine dikkat çekmek istiyorum. Mesela bir başka teknik adam olsaydı ikinci yarıya, çünkü oldukça da iyi bir yedek kulübemiz var. Hiçbir değişiklik yapmadı. Ne oyunda ne oyuncu olarak hiçbir değişiklik yapmadı. Yani bu kadroya, sahaya sürdüğü 11'e güvendi.